Merhaba arkadaşlar, bu videoda ikonlardan bahsetmek istiyorum. Laravel içerisinde ikonları nasıl kullanırız? En modern yolu, en efektif, en kullanışlı yolu nasıldır? Buna bakacağız arkadaşlar. Normalde sitelerimizde Font Awesome'un ikonlarını kullanırız. Yani çoğu sitede böyledir. Font Awesome'dan CDN alırsınız, onu sitenize dahil edersiniz. Ondan sonra Font Awesome'un içindeki bütün ikonları kullanabilirsiniz. Fakat böyle yaptığınızda gerekli gereksiz bütün kodları dahil ettiğiniz için sitede gereksiz bir yavaşlamaya neden oluyorsunuz arkadaşlar. Yeni sitelerde, modern sitelerde artık böyle CDN'ler kullanmak yerine genelde SVG'ler kullanılarak daha hızlı ve sadece kullandığımız ikonları dahil etmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki bunu Laravel'de en kolay şekilde nasıl kullanırız? Buna bakacağız arkadaşlar bu videoda. Şimdi dediğim gibi iki yöntem var. Ya bunların SVG'sini internetten alırsınız. Mesela Tabler icons.io diye bir site var. Burada bir sürü ikon var. Buna tıkladığım zaman copy SVG diyor. Bunu kopyalayıp gelirsiniz, ikonunuzu yapıştıracağınız yere yapıştırırsınız. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın ikon değişti. Ana sayfa için kalsın şimdilik. Böyle kullandığınız zaman arkadaşlar şöyle bir problem var. Kod okunabilirliğini azaltıyorsunuz. Böyle çok fazla SVG kodunun sitede olması güzel bir görüntü değil arkadaşlar. Peki bunu nasıl düzeltiriz? Nasıl yaparız arkadaşlar? Bunu buradan alırım. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman ikon gitti. Sonra Blade'in bize sunmuş olduğu component yapısını kullanırım. Bunun için Views klasörünün altına components diye bir klasör açıyorum. Sonra ikonlarımı gruplamak için icons diye bir klasör açıyorum. Bunun içine de gelip home.blade.php diyorum. SVG kodumu bunun içine yapıştırıyorum arkadaşlar. Böyle yaptığım zaman artık x- diyerek başına icons.home diyebilirim arkadaşlar. Bu aslında bir HTML kodu değildir. Blade'in bize sunmuş olduğu component yapısıdır. Yani ben böyle yazdığım zaman sayfayı yenilediğimde bakın ikon geldi. Sayfa kaynağına gittiğim zaman da card icon diyelim. Bakın ana sayfanın üstünde x icons gibi bir şey gelmedi. Onun içindeki SVG kodu geldi arkadaşlar. Yani HTML'e bu şekilde yansıtılıyor. Bu şekilde de kullanabilirim. Arkadaşlar böyle kullanmanızda hiçbir sıkıntı yok. Fakat her seferinde ikon seçerken buradan ikonu alıp SVG kodunu kopyalayıp bu şekilde burada dosya açıp vesaire bu şekilde uğraşmak işi biraz zorlaştırıyor. Biz böyle yapmayacağız arkadaşlar. Hemen Components klasörümü siliyorum. Burayı eski haline getiriyorum. Bunlar bu şekilde kalsın. Peki nasıl kullanacağız arkadaşlar? Blade Icons yazıyorum. Böyle yazdığım zaman GitHub'da çok güzel bir paket var bununla alakalı. Tıklıyorum. Buradan da hemen kendi sitesine gidiyorum.
Bakın arkadaşlar, burada 70 bine yakın SVG ikonu var. Bunların hepsini bir anda kullanmıyorsunuz. Burada SVG sağlayıcıları var. Bunun içinde Tabler ikonları da var, Font Awesome ikonları da var. Her türlü ikon var arkadaşlar. Genel olarak kullanmak istiyorsak mesela ben Hero Icons'u seçtim. Burada ne kullanacağım? Dillerle alakalı bir ikon eklemek istiyorum. Geldim lang dedim buraya. Tabii bir şey çıkmadı. <laughs> Şöyle yazalım ya da başka bir sağlayıcı bakalım. Mesela Font Awesome'a bakalım. Lang diyelim. Bakın bununla alakalı böyle bir ikon varmış. Buraya tıkladım, girdim. Şimdi bunu kullanmak için önce bunu projeme dahil etmem gerekiyor. Bakın arkadaşlar, sadece Font Awesome ikonlarını dahil ediyorum. Bütün o 60-70 bin tane ikonu dahil etmiyorum. Sadece bununla alakalı. Yani hangi ikonu kullanacaksanız o ikonu sağlayıcısını dahil ediyorsunuz projenize. Dahil ettikten sonra bu şekilde mesela bunu kullanabilirmişim. Burayı kopyaladım. Geldim. Nokta card icon diye bir div açtım. Bu benim stilimle alakalı. İçerisine de bunu yapıştırdım. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman bakın bu şekilde ikonum geldi. Sayfa kaynağını görüntüleyelim. Nasıl geliyormuş? Bakın buraya SVG olarak getiriyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde bir CDN vesaire dahil etmiyorum. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Blade ikonu kullanmanız hem hız açısından hem kod okunabilirliği açısından mükemmel bir eklenti arkadaşlar. Fakat şunu söylemem lazım. Böyle bir paketi projenize dahil ettiğiniz zaman sitenizi yüklediğiniz zaman sunucuya yavaş açıldığını göreceksiniz. Çünkü çok fazla memory harcıyor böyle bir paket. Bunun önüne geçmek için geliyorsunuz. Bütün ikonlarınızı dizdikten sonra sitenizi en son canlıya taşımadan önce geliyorsunuz. PA icons diyorsunuz. Nasıl yazılıyormuş? PA icons cache diyorsunuz. Arkadaşlar bunu yazdığınız zaman tam olarak nerede bilmiyorum. Storage'in içinde de olabilir. Bir tane dosya oluşturuyor ve sadece sizin kullandığınız ikonları dahil ediyor. Bu da o sitenizdeki yavaşlamanın önüne geçiyor. Sitenizin daha hızlı açılmasına olanak sağlıyor. Bunu kesinlikle projenizi canlıya aldığınız zaman bu kodu kesinlikle yazın, yoksa siteniz yavaş açılacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu ikonlardan 2-3 tane ikon sağlayıcısı kurdum siteye. Sonra bunu canlıya attım. Projeye bakıyorum, 7 saniyede açılıyor sayfa. Yani ilk başta anlayamadım nedenini. Sonra yeni bir Laravel projesi açtım. Tek tek mevcut projemdeki kütüphaneleri dahil ettim. O şekilde tek tek yani tespit etmeye çalıştım. Sonra bir baktım bunları ekledikten sonra proje çok yavaş açılıyor. 7-8 saniyede açılıyor site. Sonra bu cache'i kullandıktan sonra bu yarım saniyelere düştü. Yani 0.3, 0.4 saniyede açılmaya başladı sistem. Bunu da Söylemiş olayım arkadaşlar. İkonla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Burada Blade Component olayını kullanmış oluyoruz. Blade komponentleriyle alakalı daha detaylı nasıl kullanırız, kendimiz nasıl yazarız? Bu tür videoları istiyorsanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Bununla alakalı bir video çekebilirim. Ayrıca burada bu Blade UI Kit'in sadece ikonlarla alakalı değil, diğer bir sürü şeyle alakalı Blade'de kolaylığı var. Mesela bir sayaç yapabiliyorsunuz sadece, sadece şunu kullanarak ya da bir bunların tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum. Tek tek bakabiliriz isterseniz. Ya da alert kullanabiliriz. Checkbox kullanabiliriz. Mesela checkbox'ı kullanmak için sadece bunu yazıyorsunuz. Normalde Laravel'de ne yapıyorsunuz? Input'u yazıyorsunuz, sonra old value'ları var mesela. İşte value kısmına şunu yazmanız gerekiyor ya da old metodunu kullanmanız gerekiyor ki formda bir hata olduğunda formdan geri döndüğünde eski haliyle dursun o checkbox. Yani işaretliyse işaretli dursun, değilse işaretsiz dursun gibi. Bunları ayarlamak için bir ton kod yazıyorsunuz. Bunları yazmamak için mesela sadece bunu yazarak kullanabiliyorsunuz vesaire. Çok güzel faydalı özellikleri var. Bunların hepsine de bakabiliriz arkadaşlar. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.